Birkaç kutu kibritle bile bir ev inşa edebilirsiniz. Ama en büyük domuz bunu fazlasıyla abartır. Bir avuç çubuk alıp onları toprağa saplar. Kiriş olsun diye kemikten bir şemsiye açar. Yanlara sıra sıra ağlar gerer. Böylece süslü püslü sazdan kulübesi anında hazırdır. İki büyük abisinden farklı olarak en küçük domuz gerçekçidir ve kırmızı tuğla ile çimento kullanarak bir ev yapar. Çünkü yalnızca böyle bir evin kötü kurdu dışarıda tutabileceğini biliyordur. Ama tek dertleri eğlenmek olan iki ağabeyi onu hiç dinlemez. Hatta evi yapmak için canla başla çalışırken onu hareketlerle aptal diye alaya bile alırlar. Çimento karıştıran küçük domuz bunu görünce sadece omuz silker. Tam o sırada kötü kurt ormandan dışarı çıkar. İki kardeşin deli gibi dans ettiğini görünce kurt anında bir şovmen kılığına girer. Zarif hareketlerle sallanmaya başlayınca iki kardeş tamamen hipnotize olur. Bunu gören kurt onları adım adım geri çekerek bir kayanın arkasına doğru sürüklemeyi planlar. Herkes kardeşlerin sonunun geldiğini sanır. Ama meğer gözleri kurdun kıyafetlerindedir. Rezil olan kurt numarayı bırakıp keskin dişlerini gösterir. Bunun üzerine kurt bir kibrit yakar ve kulübeyi cayır cayır yakıp kül eder. Kardeşler hala şoktayken kurt kapıyı açıp onlara adım adım yaklaşmaya başlar. Domuzlar bu kez kibritten yapılmış eve kaçar. Fakat kurt eve bir omuz atar ve ev anında çöker. Afallayan iki kardeş evi hızla yeniden yapmaya çalışır. Ama kurt son kibriti yerleştirdiğinde ev tekrar çöker. Tehlikeyi gören domuzlar en küçük kardeşin evine doğru koşar. Kapı tarafından bir kez daha engellenmesine öfkelenen kurt kapıya delice vurup durur. Ne kadar dikilip delice tekme atsa veya kulakları sağır eden bir uluma koparsa da kapı kılını bile kıpırdatmaz. Üstüne bir de domuzlar nefesinin kötü koktuğunu söyleyerek onunla dalga geçer. Çılgına dönen kurt tüm gücünü toplayıp son sürat öne atılır. Güç işe yaramayınca kurt bu kez hileye başvurur. Rüzgarda ve karda sokak gösterisi yapan yaşlı, perişan bir sokak sanatçısı kılığına girer. En büyük ve ortanca domuz onu görünce o kadar duygulanır ki düşünmeden kapıyı açmak için koşar. Küçük domuz onları durdurmaya çalışsa da kenara itilir. Ayağa kalktığında kurt çoktan içeri alınmıştır. Yakında saklanan en küçük domuz kurdun arkasındaki pikapçaları fark eder. Duygusal şarkıyı hareketli bir şarkıyla değiştirir. Kurdu saran kılık düşmeye başlayınca iki kardeş başlarının belada olduğunu anlar ve en küçük domuzla birlikte aceleyle üst kata kaçarlar. Kapıyı barikatlasalar bile kurt diğer taraftan içeri girer. Küçük domuz iki kardeşini hızla asansöre sokar. Kurt da peşlerinden gitmek için düğmeye basmaya çalışır ama hayatında hiç asansör görmediğinden içeri adım atar. Bir sonraki saniye yere sert bir şekilde çakılır.